Sevgili gençler merhabalar. Ben öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Yusuf Cezeri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin rehber öğretmeni Tuğba Arıcı. Sevgili gençler, bugün sizlerle sınav kaygısı üzerine konuşacağız. Ve sınav kaygısı ile ilgili konuşmadan evvel başlıklarımızdan bahsetmek istiyorum. Sınav kaygısının ne olduğu, belirtilerinin neler olduğunu ve sınav kaygısının nedenleri üzerine ve sınav kaygısıyla başa çıkmada ne gibi yöntemler kullanacağımızdan ve alternatif düşüncelerimizden bahsedeceğiz. Hepinizin bildiği gibi YKS tarihi 27-28 Haziran'a ertelendi ve sınavın ertelenmesiyle birlikte şurada da zaten birkaç haftamız kaldı. Dolayısıyla var olan kaygılarımız, heyecanlarımız bir tık daha artmış durumda olabilir. Aslında bunların çok çok normal olduğunu ve oldukça olağan olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. İlk etapta sınav kaygısının ne olduğunu söyleyelim. Sınav kaygısı sınavdan hemen önce fiziksel, bilişsel ve psikolojik değişimlerle ortaya çıkan bireyin var olan performansının en iyi bir şekilde sergilenmesine engel olan aslında yoğun bir kaygı türüdür. Ve bu kaygı sevgili öğrenciler bizim çok sıklıkla karşılaştığımız bir kaygı türüdür. Peki bu sınav kaygısı ile ilgili ilk önce şunu söylemek istiyorum. Şu anda sizinle birlikte 2,5 milyon aday aynı anda aynı duyguları paylaşıyorsunuz. Yani bu sınav kaygısı sadece size özgü değil. Siz sadece bu duyguları yaşayan kişi de değilsiniz. Dolayısıyla yalnız da değilsiniz. Hemen şunu söylemek istiyorum. Aslında kaygı bizi korkutsa da belirli bir seviyedeki kaygının her zaman için bizim için daha sağlıklı, daha yararlı ve işlevsel olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ve kaygının o kadar da sandığımız kadar kötü bir şey olmadığını, bizim bunu kabullenerek ve bunun kontrolünün bizde olduğunu söylemek istiyorum. Her şeyin kontrolü bizde. Duygularımızı, düşüncelerimizi bizler yönetebiliriz. Dolayısıyla sevgili gençler bu kaygımızı çok rahat bir şekilde kontrol altına alabileceğimiz bir durumdur. Yani şu şekildeki yanlış bir inanç varsa bunu hemen düzeltelim. Sınav kaygısı asla ve asla başa çıkılamayacak bir durum değildir kesinlikle. Yani kontrol bizim elimizde. Bizler şunu hatırlamalıyız. Bu kaygı sadece bize has bir durum değil. Sadece bizim yaşadığımız bir durum değil ve sağınızdaki solunuzdaki birçok adayın da aynı anda farklı belirtiler sergileyerek bu kaygıyı yaşadığını unutmamak gerekiyor. Sınav kaygısıyla ilgili söylemek istediklerim genel olarak bunlar sevgili gençler. Peki kaygının ne kadar olması gerekiyor? Hani dedik ya kaygı aslında kötü bir şey değil ve sağlıklı oluyor. Aslında hani belirli bir seviyedeki kaygının olması da sağlıklıydı. Peki kaygımız az mı olmalı, fazla mı olmalı? Hangi iki durumda sağlıklıdır? Aslında sevgili gençler ikisinde de sağlıklı değildir. Yani ikisinde de bu kaygının bize faydası yok.
Eğer kaygımız az olursa ders çalışma isteğimiz azalabilir. Bu da bizim hayallerimizden, hedeflerimizden uzaklaştırabilir veya hedeflerimizi oluşturmamıza engel olabilir. Yine bu başarı durumunu düşüren bir durumdur arkadaşlar. Eğer kaygı yüksek olursa bu sefer de dikkatinizi verememe, var olan performansınızın en iyi bir şekilde sergilenmesine engel olur ve odaklanma problemini yaşamanıza neden olur sevgili gençler. Peki orta düzeydeki bir kaygı nasıl olur? Şimdi yani biz dedik ki evet azı da fazlası da sağlıklı ve işlevsel yararlı değil dedik. O zaman orta seviyedeki bir kaygı her zaman bizim için daha sağlıklıdır. Peki bu orta seviyedeki kaygı bizim öğrenmemizi, başarı durumumuzu nasıl etkiler? Bizi ilk önce ayık tutar sevgili öğrenciler. Yani bizim daha dinç olmamızı, daha enerjik olmamızı, daha iyi düşünebilmemizi, daha fazla alternatifleri görebilmemizi sağlar. Yani sevgili gençler daha iyi odaklanmamızı sağlar. Dikkat eksikliğine bağlı yapacağımız hataların riskini azaltır. Buradan doğrudan ve doğrudan başarı durumumuzu arttırır. Peki biraz da sınav kaygısının belirtileri üzerine konuşalım. Sınav kaygısının belirtilerine baktığımız zaman ben size sınav kaygısının tanımını yaparken ilk etapta fiziksel, bilişsel ve psikolojik belirtilerden bahsetmiştim. Fiziksel belirtilerine baktığımız zaman ağızda kuruluk hissiyatı, terleme, kalp atışlarınızın hızlanması, titreme, ellerinizin titremesi ya da sık sık idrara çıkma isteğiniz gibi belirtilerle ortaya çıkabilir. Ve bilişsel belirtilerine baktığımız zaman dikkatinizi vermekte zorluk çekme ya da odaklanama problemi yaşama, çok iyi bildiğiniz şeyleri hatırlamakta güçlük çekmeler. Bunlar bilişsel belirtileri arasındadır. Psikolojik belirtilerine baktığımız zaman sınavdan önce kendinizi gergin, huzursuz hissetmeniz, endişeli hissetmeniz, öfkeli, üzüntülü hissetmeniz ve bunların sınav esnasında sürdürülmesidir. Sevgili gençler, hemen şunu söylemek istiyorum. Şimdi şunları söylemek istiyorum. Hani bu kaygı belirtilerinin aslında birçok kişi tarafından aynı anda yaşandığını söylemek istiyorum. Yani bu kaygı bize has olan bir şey değil. Tabii ki de bizler aylardır emek verdiğimiz bir durum var. Aylardır çalıştığımız konularımız var. Tekrarlarımız var. Dolayısıyla bir belirsizliğin içerisindeyiz ve bu belirsizlik bize tabii ki de kaygı verecektir. Bizi endişelendirecektir. Ve bunların çok çok normal bir duygu olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ama her şeyin kontrolünde bizim elimizde olduğunu ve genellikle 5-10 dakika içerisinde kontrol altına alındığını unutmamamız gerekiyor. Bunun için de tabii ki bazı tekniklerden bahsedeceğim ilerleyen bölümlerde. Evet sevgili gençler, sınav kaygısının nedenlerini inceleyelim biraz da. Sınav kaygısı neden gerçekleşir? Genellikle konuların yetiştirilmemesine bağlı olarak ortaya çıkan bir durumdur. Verimli ders çalışmamak ya da yanlış yöntemlerle ders çalışmak. Yine aynı şekilde plansız ders çalışmak, zamanı etkili kullanamamak ve ders çalışmayı sürekli ertelemek, sadece sevdiğimiz derslere, başarılı olduğumuz derslerden kendimizi geliştirmeye çalışmamız sınav kaygımızı arttıran durumlar arasındadır gençler. Bana sorarsanız en büyük nedenler arasında yüksek beklentiler ve hedeflerimizin olması gelir. Çünkü bizler kendimize Yapabileceğimizin üzerinde bir hedefler koymamız bizi her zaman için var olan kaygı düzeyimizi arttıran bir durumdur. Bizler bunu yapmak yerine kendimize küçük küçük ulaşabileceğimiz, başarabileceğimiz hedefler koysak aslında çok daha sağlıklı olacak ve kendimize olan güvenimizin de artmasını sağlayacaktır. Aynı zamanda başarabileceğinize olan inancınızın da artmasını sağlayacak. Dolayısıyla daha rahat bir şekilde sınav kaygınızı kontrol altına almanızı sağlayacaktır bu durum. Yani sevgili gençler, tabii ki de bizim uzun dönemli hedeflerimiz olabilir ama bunun uzun bir zamana yayılması gerekiyor. Yani bunun kısa kısa hedeflere dönüştürülerek basamaklar halinde oluşturmamız gerekiyor. Bunu bu şekilde başarabildiğimiz ölçüde sınav kaygımızın da azaldığını, dolayısıyla sınav kaygısıyla daha rahat bir şekilde başa çıkabileceğimizi unutmayalım. Sınavla ilgili yararsız düşünceler, yanlış inançlar da tabii ki de kaygı düzeyimizi maksimum seviyeye çıkaran bir durumdur sevgili gençler. Yani bizler sınavla ilgili olumsuz düşüncelere sahipsek ve zaten sınav bir belirsizlik içeriyor. Sınavın içeriğiyle ilgili bilginiz yok. Sınavın nasıl olacağını bilemiyorsunuz. Bu durumların tabii ki de sizi endişelendireceğinin normal olduğunu biliyorduk. Fakat bu düşüncelere ekstradan size yük katan düşünceler olduğunu düşünürsek bunların yararının olmadığını, tam tersi size zarar verdiğini ve kaygı düzeyinizin en üst seviyeye çıkararak gerçek performansınızın önüne geçerek sizi başarısızlığa sürükleyebilir, hata yapmaya sürükleyebilir. Dediğimiz gibi bu yararsız düşünceler de sınav kaygısının artmasına neden olan en büyük nedenler arasındadır. Yine başarı algımız da çok çok etkilidir sevgili öğrenciler. Şimdi şunu şöyle düşünelim. Biz başarıdan kasıt olarak neyi algılıyoruz? Yani başarının bizim için ne gibi anlamı var? Bizler mesela hedeflerimize ulaştığımız zaman kendimizi çok başarılı, çok akıllı zannediyorsak ya da kendimize hedeflere ulaşamadığımız zaman kendimizi çok başarısız hissettiğimiz zaman ya hep ya hiç tarzında düşündüğümüzü gösteriyor. Yani ben eğer istediğime ulaşırsam hep başarılıyım. Ben istediğime ulaşamazsam hiç başarılı olamayacağım tarzındaki bir düşünce aslında bizim biraz daha sonuç odaklı düşündüğümüzü gösteriyor. Buradan sevgili gençler şunu söylemek istiyorum. Sonuç odaklı düşünmek de yine sadece emekleri, yaptığınız konuları, çalıştığınız yerleri göz ardı ederek sadece sonucuna bakmak sizin var olan kaygınızı tabii ki de arttıracaktır. Halbuki biraz daha süreç odaklı olmakta fayda var. Süreç odaklı olmak nedir? Yani sevgili gençler, sizler ilk etapta İlk etaptaki durumunuzu göz önünde bulundurun. Yani siz ilk etapta nasıl bir yerdeydiniz? Kendinize nasıl bir yol kat ettiniz? Nasıl bir gelişme gösterdiniz? Ya da ilk halinizle son halinizle karşılaştırdığınızda bilgi düzeyinizde bir farklılık var mı? Bu farklılığın olması dahi, ufacık bir farklılığın olması dahi sevgili gençler aslında sizin kendinizi geliştirebildiğinizi ve kendinizle ilgili olumlu tutumlar sergilediğinizi gösterecektir. Bu da sizin daha rahat bir şekilde kaygı düzeyinizin azalmasına yardımcı olacaktır.
Peki sınav kaygısıyla başa çıkmak için neler yapmalıyız? Öncelikle sınavla ilgili düşüncelerimizi değiştirmemiz şart. Neden? Çünkü bize yararı olmayan yanlış düşüncelerimiz vardı. Bizlerin bunların aslında kaygı düzeyimizi arttırdığını çok iyi biliyorduk. Dolayısıyla bu düşüncelerden kurtulmamız gerekiyor. Öncelikle kendimize inanmamız gerekiyor ve şu anda sınavda olduğumuzu, sadece sınav sorularına odaklanmamız gerektiğini hatırlamamız gerekiyor sevgili gençler. Hemen şimdi bir hayal kurmanızı istiyorum. Şu anda herkes gözlerini kapatsın ve şu anda herkes kendisini sınav salonunda hayal etsin. Sınav salonunda artık gözetmen hocalarınızın bir takım yönergeler verdiğini ve bunları dikkate alaraktan yönergeleri yerine getirdiğinizi düşünün ve bütün işlemlerin bittiğini hayal edelim. Artık kendinizle baş başasınız ve herkesten çıt çıkmıyor. Herkes sessizlik içerisinde. Kimse konuşmuyor ve siz de artık kendinizle konuşuyorsunuz ve kendinizle konuşurken kendinizle ilgili düşünceleriniz geçiyor, sınavla ilgili düşünceleriniz geçiyor, geleceğinizle ilgili düşünceleriniz geçiyor. Bunların olması çok çok normal bir durum. Çünkü önünüzde bir belirsizlik içeren bir sınav var. Bu durum sizi kaygılandırması da çok çok normaldi. Dolayısıyla aklınızdan bir takım düşünceler geçiyor. Peki buradaki düşüncelerin içeriği önemli. Yani kendinize buradaki düşüncelerden nasıl bir anlam yüklüyorsunuz? Olumlu düşüncelerle güzel anlamlar mı yüklüyorsunuz? Yoksa size var olan kaygılarınızı arttıracak, sizin sizi daha da strese sokacak düşüncelere mi sahipsiniz? Eğer kendinizle ilgili olumlu düşüncelere sahipseniz bu sizin var olan kaygılarınızın daha rahat bir şekilde kontrol altına alınmasını kolaylaştıracak ve kaygıyla daha rahat bir şekilde mücadele etmenizi sağlayacaktır. Fakat eğer bizim olumsuz düşüncelerimiz varsa, yanlış inançlarımız varsa, kaygılarımızı arttıran düşünceler varsa o zaman bu durum bizi daha da strese sokacaktır. Dediğimiz gibi yüksek kaygı dikkatinizi verememe, odaklanamama, çok iyi bildiğiniz şeyleri hatırlayamama ya da okuduğunuz halde anlayamama gibi sorunlara neden olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla da performansınız %100 oranında düşürecektir. Bunu unutmayalım sevgili gençler. Yani biz şuradan şunu çıkararak şunu söylemek istiyorum. Aslında bizim duygularımız, düşüncelerimiz ve davranışlarımız birbirinden çok bağımsız gibi görünse de aslında birbirini çok etkileyen durumlardır. Bizler neler hissedersek ona göre arkadaşlar hani şunu söylemek istiyorum. Ne düşünürsek onu hissederiz. Ne hissedersek de ona göre davranırız. Davranışlarımız duygu ve düşüncelerimize göre şekil alır. Bunu söyleyelim ve olumsuz düşüncelerin biraz daha içeriklerine bakalım isterseniz. Olumsuz düşüncelerimizin içeriklerine bakıldığı zaman, yani aklınızdan geçen o anki olumsuz düşünceler şunlar olabilir. Sınav zor geçecek, kötü geçecek, sınav geleceğimi belirleyecek, sınavdan sonra işte başarısız olursam aileme, öğretmenlerime ve arkadaşlarıma karşı rezil olacağım duygusu.
Geçebilir. Ya da işte sınavda çok fazla heyecanlanacağım. Heyecanlandığım için de çok fazla dikkat sorunu yaşayacağım. İşte çok fazla hata yapacağım. Çok fazla yanlışım çıkabilir gibi bu olumsuz düşünceler kendinizi daha da strese sokacaktır. Dolayısıyla bizim bu düşünceleri olumlu düşüncelere çevirmemiz lazım. Yani alternatif düşüncelere çevirmemiz lazım. Bize katkı sağlayan, bizim kaygı düzeyimizi azaltan düşüncelere çevirmemiz lazım. Ve bizim buradan en üst seviyede yararlanacağımız kaygıya çevirmemiz lazım. Yani orta seviyedeki bizi ayık tutan, bizi motive eden, bizim diğer sorulara karşı olumlu bir bakış açısı kazandıran kaygıya çevirmemiz lazım. Bunu yapmak çok da zor değil sevgili gençler. Öncelikle düşüncelerimizi değiştirdiğimiz düşüncelere karşı inanmamız lazım. Yani bu da nasıl olur? Öncelikle şunu söyleyelim. Hepinizin bildiği gibi kendinizle ilgili zor, mesela sınavın zor olması, işte sınavın kötü geçmesiyle ilgili olumsuz düşüncelerinizi şu şekilde değiştirebilirsiniz. Sınavda tabii ki de kolay soruların olduğu gibi zor sorular da olacaktır. Zor sorular tabii ki de bir eleme olduğu için, bu sınavda bir eleme olduğu için zor sorular belki yapamayabilirsiniz. Yani bunlar sonuçta biz bir insanız ve tüm derslerdeki tüm zor soruları çözemeyiz. Yani bunu kendimize kabul ettirmemiz lazım. Bu kaygıdan kaçamayız. Bunun varlığını kabul etmemiz gerekiyor. Bunları ne kadar çok kabul edersek, kendimize ne kadar bu zor soruların varlığını kabul ederek barışırsak o kadar çok etkili olacaktır. Ve tüm zor soruları çözmeliyim gibi bir ifade sizin kaygı düzeyinizi arttırır sevgili gençler. Ve şunu unutmayın, biz robot değiliz. Tüm zor soruları çözemeyiz. Ve şunu da unutmayalım, zor sorularda, kolay sorularda eşit bir puan getiriyor. Ve genellikle öğrenciler zor sorulara takılaraktan arkasındaki 6-7 tane ya da daha fazla sayıdaki kolay soruları çözmekte zorlanırlar. İşte onlara göz ardı ederler. Halbuki eşit puan getirdiğini unutmamak gerekiyor ve biz de bir insanız. Her şeyi dört dörtlük yapamayız. Dolayısıyla da zor soruların varlığını kabul etmeliyiz ve her testteki zor soruyu da çözemeyiz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bunu kabul etmemiz gerekiyor sevgili gençler. Bunun dışındaki mesela aileme, öğretmenlerime karşı başarısız olursam rezil olacağım düşüncesini şu şekilde değiştirebiliriz. Bu sınav elbette ki sizin için önemli. Çünkü sizler aylardır emek verdiğiniz bir çalışmalarınız var ortada. Dolayısıyla kaygılanmanız, bu tarz düşüncelere kapılmanız oldukça normal. Fakat bu sınavı hayatımızın merkezine koymamalıyız. Sonuçta bu sınav bittikten sonra her şey olduğu gibi devam edecek. Her şey bıraktığınız yerden devam edecektir. Dolayısıyla sınav sadece hayatımızın bir parçasıdır sevgili gençler. Ve birçok sınava girdiniz. Bundan sonra da birçok sınava gireceksiniz. Yani bu dünyanın sonu değil, mutlaka telafisinin olduğu bir durumdur. Bunu bu şekilde düşünmek zaten sizdeki var olan kaygılarınızın daha rahatlamasına sağlayacaktır. Daha kolay bir şekilde kontrol altına alınmasını sağlayacaktır. Size başka ne söylemiştik? Hangi olumsuz düşüncelerden bahsetmiştik? İşte Ne dedik? Evet, bu sınava karşı aileme rezil olacağım düşüncesi. Burada şunu söyleyelim sevgili gençler. Bu sınav sizin geleceğinizi belirlemeyecek. Geleceğinizi belirlemeyeceği için de hayatımızdan hiçbir şeyi çalmayacak, hiçbir şeyi değiştiremeyecek. Tabii ki de bu sınavda başarılı olursak kazanabileceğimiz bir durum var. Ama başarısız olursak kaybedeceğimiz hiçbir durum yok. Dolayısıyla geleceğimizi değiştiremeyeceğini söyleyelim. Bu sınav sizin hiçbir şekilde değerinizi ölçemez, kişiliğinizi ölçemez. Sadece bu sınav sizin bilgilerinizi ölçebilir sevgili öğrenciler. Heyecanlanma gibi duygularından hani heyecan gibi heyecanlanacağım ve bundan dolayı dikkat eksikliğine bağlı çok fazla hata yapacağım gibi düşünceleri de şu şekilde değiştirebiliriz. Bu kaygıyı yaşayan tek kişi ben değilim. Benimle birlikte 2,5 milyon aday, hatta şu anda yanımda, sağımda, solumdaki, önümdeki, arkamdaki insanların da farklı belirtiler sergileyerek bu kaygıyı aynı anda yaşadığını ve bu kaygının kontrolünün bende olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bizler duygu ve düşüncelerimizi yönetebilecek güçteyiz sevgili gençler. Bunu hatırladığımız anda zaten heyecanlanmadan kaynaklanan hataların da daha da azalacağını ve daha başarılı olacağımızı söyleyebiliriz. Dikkat eksikliğine bağlı hatalar da azalmış olacaktır sevgili gençler. Peki, sınav kaygısıyla başa çıkmak için başka neler yapmalıyız? Zamanımızı etkin bir şekilde değerlendirmeliyiz sevgili gençler. Yani neyi ne kadar çalışacağımızı, hangi konuya çalışacağımızı önceden planlamamız gerekiyor ve bunları da ertelemememiz gerekiyor. Yani bizler ders çalışmayı ertelemeyeceğiz. Ertelemeden yapmamız lazım. Neden? Bundan bir kaçış yok. Çünkü biz başarılı olmak istiyorsak bizim için bizim sevdiğimiz dersler de sevmediğimiz dersler de o kadar önemlidir. Dolayısıyla bunun kaçışının olmadığını ne kadar çok erkenden kabullenirsek ve buna göre bir adım atarsak o kadar çok sınavda da başarılı olacağınızı unutmayın. Bunun dışında mutlaka sınava çalışmış bir şekilde girin. Sınavla ilgili yeterince hazırlıklar yapın sevgili gençler. Bunu ne kadar çok yaparsanız bunun kaygı düzeyinizin azalmasında ve sınav esnasında bu kaygı düzeyinizin daha az bir sürede kontrol altına almanızı kolaylaştıracaktır. Yine beklentilerimizin yüksek, ulaşılması zor, kendi kapasitemizi zorlayacak ölçüde olmamasına dikkat edelim. Bizler hedeflerimizi oluştururken mutlaka gerçekçi olalım. Yapabileceğimiz, başarabileceğimiz, başardıkça mutlu olacağımız ve başardıkça kendimize olan inancımızın artacağı hedeflere dönüştürelim. Ve sevgili gençler, bu hedeflere her ulaştığımızda tabii ki de hedeflerinizi bir tık daha arttırabilirsiniz. Bunu bu şekilde yapmanız sizi daha çok motive edecektir. Daha fazla ders çalışma isteği uyandıracaktır. Hayallerinize daha çok yaklaştığınızı gösterecektir. Bundan dolayı da bunu yapmanızda fayda var.
Yine sınava son 20 gün kala düzenli olarak yürüyüşler yapmanızı tavsiye ediyorum. Bana sorarsanız bu hayatımızın bir parçası halinde olmalı. Yani bizler düzenli olarak yürüyüşler yapmalıyız. Bunu stres durumumuzu azaltmak için, kaygı durumumuzdan kurtulmamız için yapmamız lazım sevgili gençler. Ve uyku düzenimizin olmasına çok dikkat etmeliyiz. Uyku düzenimizin 7-8 saat gibi dinlenmiş bir şekilde kalkacağımız şekilde ayarlamamız lazım. Yani bizler vücudumuzun biyolojik saatlerini kurmalıyız. Hep aynı saatte yatıp hep aynı saatte kalkmaya özen göstermeliyiz. Özellikle sınavdan 2 hafta öncesinde bunu kendimize alışkanlık haline getirmeliyiz. Sınavdan hemen bir gün önceki günde o gün biraz daha sade bir hayat yaşayalım. Biraz daha kendimizle baş başa kalalım. Biraz daha telefondan, tabletten, bilgisayardan, internet ortamından uzaklaşalım. Ve o gün biraz daha erken yatalım. Ve kendimizi de sevgili gençler uyumak için çok da zorlamayalım. Çünkü eninde sonunda uyuyacağımızı unutmayalım ve buna inanalım sevgili gençler. İnanmadığımız bir şey yapmak çok zor gelir bize. Ve sınav esnasında yapabileceğiniz veya sınavdan önceki günlerde yapacağınız nefes egzersizleri de yine sizin sınav kaygınızı azaltacak en önemli tekniklerden biridir. Bu tekniği birçok öğrenci bilir fakat ben size yine de tekrar etmek istiyorum. Sevgili gençler, öncelikle burnumuzdan yavaş bir şekilde karnımızı şişirerek 4 saniyede nefes alıp ardından nefesimizi 4 saniyede tutup ve 4 saniyede nefesimizi ağzımızdan yavaş bir şekilde vermemizdir. Ve bunu belli aralıklarla 3'er 5'er dakika tekrar ettiğimiz zaman var olan kaygı düzeyimizin azaldığını hissedeceğiz. Ve sevgili gençler, bunu sınavdan birkaç dakika önce yaptığınız anda zaten bir endişeniz vardı hatırlarsanız. Bunun çok çok normal olduğunu söylüyorduk ve bunun azalmasına, kaygının kontrol altına alınmasını kolaylaştıracaktır. Yine gevşeme egzersizleri var. Gevşeme egzersizleri de sevgili öğrenciler, öncelikle ayak parmağınızdan başlayacaksınız. Bunun için yine sınavdan önce yapılmasını tavsiye ediyorum. Ve mutlaka ve mutlaka gerginliğin atılmasında, vücudunuzdaki stres oranının azalmasında, kaygıyla daha kolay bir şekilde mücadele edebilmenizi sağlayacaktır. Öncelikle ayak parmağınızı sıkacaksınız, ardından ayaklarınızı, sonra bacaklarınızı, sonra kollarınızı, sonra kaşınızı ve gözünüzü sıkacaksınız ve bu esnada, sıktığınız esnada hiçbir şekilde serbest bırakmayacaksınız, gevşemeyeceksiniz ve bu gevşemeyi 10 saniye kadar bekleteceksiniz aynı anda. Daha sonrasında 10 saniyeden sonra önce ayak parmaklarımızdan, sonra ayaklarımızı, sonra kollarımızı, sonra gözümüzü ve kaşımızı da yine aynı şekilde gevşetmeye başlayacağız. Yani rahatlatmaya başlayacağız. Bunu yaptığınız takdirde Yine vücudunuzdaki stresin azaldığını hissedeceksinizdir. Peki sınav esnasında neler yapmalıyız? İlk önce sevgili gençler, bu kaygıyı yaşayan tek kişinin siz olmadığını, size özgü olmadığını, yalnız olmadığınızı hatırlayın ve bu olumsuz düşüncelerinizden kurtulun. Aklınızdan geçen o olumsuz düşüncelere ara verin ve şu an sınavda olduğunuzu, daha çok sınav sorularına odaklanmanın daha faydalı olacağını düşünün ve yönergeleri dikkatli bir şekilde yerine getirin ve sorularınızı mutlaka gözden geçirin. Süreyi de etkili bir şekilde kullanmaya çalışın sevgili öğrenciler. Hani süreyi kontrol ederek süreyi kontrol ederek soruları çözmenizde fayda var. Fakat bunu yaparken 5-10 dakikada bir değil de belli aralıklarla takip etmenizde fayda var. Böyle 40 dakikada bir kontrol etmeniz daha faydalı olacaktır. Sınav esnasında yorulduğunuz anda mutlaka gözlerinizi dinlendirin. Bu esnada nefes egzersizlerini yapabilirsiniz. Ve sınava her zaman için çok iyi bildiğiniz sorulardan başlamak sizi daha çok motive edecektir. Yani sınavdaki sorularla ilgili, sınavın zorluğu, kolaylığı ile ilgili daha olumlu düşünceleri sürükleyecektir sizi. Dolayısıyla da gülümsemenize neden olacaktır ve o anda bence gülümsemeyi ihmal de etmeyin. Vücudunuzun da zihninizin de serotonine ihtiyacı var o esnada. Bunu sergilediğiniz anda sorulara bakış açınız daha da kolaylaşacaktır. Daha sevimli bakacaksınız sorulara karşı. Bu da sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Daha iyi odaklanmanızı sağlayacaktır sevgili öğrenciler. Bunun dışında sizlere söylemem gereken, evet, sınav esnasında zor bir soruyla karşılaştığınız zaman tabii ki de o anda elinizden gelenin en iyisini yapın. Ve şu anda bu sorular için hani diğer şıkları nasıl eleyebilirim düşünün. Fakat zor sorularla boğuşmak yerine eğer çözemiyorsanız bırakın o soruyu atlayın, diğer sorulara bakın. Çünkü arkasında çok rahatlıkla puan alabileceğiniz sorular da var. Çünkü dediğimiz gibi en başta da zor sorularda, kolay sorularda eşit puanlar getirmekte size. Bunu unutmayın. Hani bir soru için diğer soruları göz ardı etmeyin. Bu riske girmeyin sevgili öğrenciler. Size anlatmam gereken bunlardı sevgili öğrenciler. Bunun dışında sözlerimi son bir sözle bitirmek istiyorum. Eğer kendimizi yönetebilirsek dünyayı yönetebilecek gücü de kendimizde buluruz. Şimdiden hepinize çok başarılar diliyorum. Umarım hepiniz hayallerinize, hedeflerinize ulaşmış olursunuz. Görüşmek üzere.